39. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. Wolfenstein The New Order'ın çıkışından sonra gözlerimiz bir süredir Doom 4'e çevrilmişti. Beklentilerin oldukça yüksek olduğu oyun için Bethesda'dan bir uyarı geldi. Sırf serinin geçmişinden ötürü harika bir oyun olacağını düşünmeyin. Wolfenstein The New Order ile modern ve eski usul FPS'yi başarılı bir şekilde harmanlayan firma, aynı başarıyı Doom'da da gerçekleştirmek zorunda olduğunun farkında. Çoğu firmanın oyunlarını övmekle birbiriyle yarıştığı şu günlerde böyle gerçekçi ifadeler duyabilmek gerçekten sevindirici. Oyun önümüzdeki günlerde düzenlenecek QuakeCon'da özel bir fragman ve yeni detaylarla yer alacak. Merakla bekliyoruz. Almanya'da yaşayan Türk kardeşlerin kurduğu oyun firması Crytek'ten gelen haberler son günlerde hiç iç açıcı değildi. İptal edilen projeler işçilerin maaşlarını düzenli olarak alamaması yüzünden yapılan grevler derken şirket artık neredeyse iflasın eşiğine geldi. Her ne kadar Crytek bu haberleri yalanlasa da şirket hakkında ortaya atılan iddialara her gün bir yenisi ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde ortaya oldukça ilginç bir iddia daha atıldı. Japon teknoloji devi Sony'ye yakın bir kaynaktan sızan bilgilere göre Sony Crytek'i satın almayı planlıyor. Bakalım Sony ve yerli kardeşlerden nasıl bir açıklama gelecek? Harry Potter serisinde yaşananlardan 70 yıl öncesini konu alan Fantastic Beasts and Where to Find Them'in sinema filmi Harry Potter filmleriyle aynı stüdyoda çekilecek. Üçleme olarak planlanan film için mevcut stüdyolar daha da genişletilecek. 18 Kasım 2016'da vizyona girmesi beklenen filmin kadrosu nasıl şekillenecek bilmiyoruz. Bu yeni proje Harry Potter serisinin yaratıcısı J.K. Rowling'in ilk senaryo denemesi olacak. Genelde edebiyattan sinemaya aktarılan eserler kitaptaki tadı veremediği için eleştiri yağmuruna tutulur. Harry Potter serisi de bu eleştirilerden nasibini fazlasıyla almıştı. Bu sefer senaryo metninin J.K. Rowling'in elinden çıkacak olması bakalım nasıl sonuç verecek. Beyond Two Souls PS4'e mi geliyor? Oyunun PS4 sürümünün çeşitli satış siteleri ve perakende satış mağazalarında ön sipariş için listelenmesi akıllara hemen bu soruyu getirdi. Henüz konu hakkında yapılan resmi bir açıklama yok. Beyond Two Souls'un PS4'e gelebileceği daha önce NeoGAF forumlarında da konuşulmuştu. NeoGAF dedikodularının çoğunlukla doğru çıktığını da hesaba katarsak bu haberin gerçekleşme oranı bir hayli yüksek gibi görünüyor. Arkham serisinin son oyunu olacak olan Batman Arkham Knight'ta Superman'in de yer alacağı söyleniyor. Oyun için hazırlanan IMDb sayfasında George Newbern adında seslendirme sanatçısının Man of Steel yani Superman rolünde yazılması sonucu oluşan bu iddia serinin hayranlarını daha şimdiden heyecan içinde bıraktı. Superman gerçekten de oyunda yer alacak mı? Yanımızda mı olacak yoksa karşımızda mı? Bu sorulara yanıt bulabilmek için merakla yapılacak resmi açıklamaları bekliyoruz. Sabahları uyandığında hiçbir şey hatırlamayan bir kadının hikayesini konu alan Before I Go to Sleep için yeni bir fragman yayınlandı. İngiliz yazar S.J. Watson'ın aynı adlı romanından uyarlanan gerilim filminin başrollerinde Nicole Kidman, Colin Firth ve Mark Strong gibi isimler bulunuyor. 30 farklı dile çevrilen ve yayınlandığı her ülkede büyük beğeni toplayan romanın sinemada da benzer bir başarı yakalaması bekleniyor. Amerika'da 12 Eylül 2014'te vizyona girecek olan film ülkemizde ne zaman gelir bilmiyoruz.
Efsanevi Civilization serisinin yeni çıkacak oyunu Civilization Beyond Earth'ün çıkış tarihi 24 Ekim 2014 olarak duyuruldu. Firaxis ve 2K Games'in yaptığı duyuruda ön sipariş verenlerin güneş sistemimizin dışında kalan gerçek gezegenlerden esinlenerek geliştirilen 6 adet gezegene daha ulaşabilecekleri açıklandı. 2K Games, Borderlands The Pre Sequel için yeni bir video yayınladı. Oyun dünyasının sevilesi psikopatı Handsome Jack'in oyundaki yeni mekanikleri nasıl lehimize çevirebileceğimizi anlattığı videoyla daha önce adını sıkça duyduğumuz cryo silahları ve yer çekiminin kullanılışı gibi mekanikleri çok daha iyi anlayacaksınız. Efsane anime serisi Sailor Moon 22 yıl aradan sonra geri döndü. Orijinal seriye oldukça bağlı olarak Sailor Moon Crystal adıyla yeniden yapılan serinin ilk bölümü 5 Temmuz'da yayınlandı. Görsel olarak elbette ki çok daha gelişmiş olan yapım eski serinin tadını yakalayamadı. Ama daha önümüzde bizleri bekleyen birçok bölüm daha olacak. 90'lı yıllarda ülkemizde Ay Savaşçısı adıyla yayınlanan orijinal seri, dünya genelinde animelerin popülerleşmesinde ve animelerde kadın ana karakterlerin çoğalmasında önemli bir pay sahibi olmuştu. Sailor Moon Crystal'ı orijinal sitesinden Türkçe altyazılı olarak izleyebilirsiniz. Kısa bir süreliğine ücretsiz olarak sunulacak bu hizmet daha sonra paralı olarak devam edecek. Geçtiğimiz hafta oyun dünyasına geri döneceğini haber verdiğimiz Cliff Bleszinski kendi stüdyosunu kurdu. Boss Key adını verdiği stüdyoda CEO olarak çalışacak olan Bleszinski'nin kadrosuna ilk kattığı isim Battlefield Hardline'ın yapımcısı Arjan Brussee oldu. Eğlencenin kilidini aç sloganıyla yola çıkan stüdyodan bakalım ne tür oyunlar gelecek. Hava o kadar sıcak ki ben daha fazla dayanamıyorum. 39. Dijital Doz bitti. Hoşçakalın.